Esselamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yaklaşabilir miyiz?
Ya hayırla yaklaş ya da uzaklaş.
Bu çocuklar neden böyle ağlıyor?
Karınları aç.
Bu tencerede pişen nedir?
Su. Uyuyana kadar böyle avutuyorum. Elbette Allah Ömer'den bunun hesabını soracak.
Ey kadın!
Allah sana rahmet etsin. Ömer bunu nereden bilsin?
Ömer halife seçildi ama bizi unuttu.
İçin rahat olsun ey Allah'ın kulu. Bekle, sana bir şeyler getireceğim. Sırtıma koy.
Ben taşırım.
Kıyamet günü günahımı sen mi taşıyacaksın? Bırak yetim kalasıca. Sen dök, ben de karıştırayım. Hayır, böyle değil. Sen azar azar dök, ben de karıştırayım. Böylece aynı kıvamda karışmış olur. Büyük ya da küçük topaklar olmaz. Harire işte böyle yapılır.
Onları doyur. Ben de kaba biraz yemek dökeyim de biraz soğusun.
Gelin. Hadi gelin evlatlarım. Yiyin, yiyin. Hadi yiyin, hadi. Yiyin, yiyin. Allah hayrını versin ey adam. Bu işi müminlerin emirinden daha iyi başarıyorsun.
Hayırlı bir şey söyle. Yarın gün doğunca müminlerin emirine git. Beni de orada bulacaksın. Sana bir pay verir inşallah.